Bugün sizlerle video kaldığımız yerden bu video like atıp abone olursanız beni çok seviniriz. Bugün yanımda yine İsmail var. İsmail, ne haber?
İyiyim. Senden ne haber?
Arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG Mobile'in ikinci bölümünü çıkıyoruz. Siz like atıp abone olduktan ben de videolara devam ediyorum. Siz de like'ınızı alırız yani. Biz o kadar eziyet çekiyoruz. Video atıyoruz. Siz de abone olun yani. Lütfen.
Gəl bir dənə qabağıma.
Arkadaşlar, arkada video yükleyebiliyordum. Yükleyebildim. Yükleyebilmiyordum. İcazə vermiyordu. Diğer videolar icazə verilmiyor. Her başka bir vakti indirirsin. Ben de şimdi video attım. Birinci bölümünü attım.
Məni takip et.
Gördüm, icazə verirler. Sonra yine atmaya attım. Sen beni indi takip et.
Bax, bir dənə yer var qısadır. Orada maşınlar olacaq, gedəcəyik.
He. Yanında bir de İsmail var. İsmail, ne haber?
<laughs> Dedim də onsuz.
He.
Yaxşıyam əzizlər, siz nətərsiniz? Gəl.
Sen benimkini al bir.
Bax, bir dənə bura düşəcək. Bax, bura qəşəng yerdir. Bax, yaxşı.
Onda sen al benimkini. Tamam, atladım gitti.
Hə, düşəm. Ayda dənizə düşdüm.
Sen?
Yox.
Ben denize düşmüyorum ki.
Hə.
Benimki yerimize düşüyorum. Arkadaşlar, lütfen abone olun. Bir 90K bir like atırsınız. Biz size güveniyoruz lan.
Arkadaşlar və Minecraft videolarını da istəyirsinizsə like atın, abunə olmayı unutmayın. Azər də çəkər. Mən də oradan i butonundan yuxarıdan olsa çıxdı. Oradan da kanalıma like atın, abunə olmayı unutmayın. Adı İsmailov Ezberdir. Azərin də Pro O Pro'dur. İkimizə də nə olar? Mütləq like atmayı, abunə olmayı.
O gemi taptım. Gemi taptım bak. Gemi taptım.
Gəmi lazım olmayacaq. Gəl.
Suyun üstünde gideriz lan. Tamam mı? Tamam tamam, hemen loot yap, loot yap.
Mən bir dənə tapanca tapdım.
Loot ne tez yaptı lan lootunu.
Nə var ki? <laughs> Nə bilim, düşdüyümdə tez tapdım Azər.
O silah taptım, AK taptım. Çok iyi. Bir dakika, ben eşyamın birisi.
Əzizlər, kas tapsaq qəşəng olar.
Hayda, ben yukarıya nasıl çıkacağım?
AVM tapsaq əzizlər əla olar.
Oo, bu kaska var. Oo, onun bende skin'i var. Yani kostümü. Oha.
Hə, elədir. Əzizlər, mənim də çantam var. O pompalı da tapdım.
Benim de çantam var. Benim çantama bakın, alevli malevli bedava verdiler. <laughs> İsmail ise çarktan çıkardı ama 7 günlük ya da 3 günlük. <gasps> O ne lan, adam mı?
İkimizinki də eynidir əzizlər. Harda?
Haydi, ben yukarıya nasıl çıkacağım?
Mən yuxarıdaydım. Abi, mən də oradan görmüşdüm.
Benzin taptım.
Sən onu götür. Mən düşdüm.
O bir tane daha benzin taptım.
Hə, götür, götür.
Haydi, ben yukarıya çıkamıyorum. Nasıl çıkacağım?
Nə var ki, gəl mənə dalınca.
Geliyorum geliyorum. Nereden çıkıyorsun lan sen?
Oy.
Oo, burada bir tane çanta var.
Gəl.
Bir dakika.
Gəl bura, dalım.
Geliyorum.
Daha buradan.
Nasıl?
Gəl bura.
He, oradan mı çıkıyorum? Tamam, gördüm.
Ha.
Buradan gidelim. Bir benzin alalım biz. Loot mu yapıyorsun? Oo, can kiti buluyorum. Oo, buradan bombamı alıyorum. Oo, bombadan ise kaçıyorum.
Əzizlər, və bildirimləri də açmayı unutmayın. Ay, da. Və bildirimləri də açmayı unutmayın. Düz demirəm Azər, yorum da yazmayı.
Evet arkadaşlar, yorumlarınızı da alırız. O hangi oyunu çekelim? Siz yazın, biz oynayalım.
Mən 2 dənə bomba tapdım. Uuu, üçüncünü də tapdım.
Bende iki tane var. Ben ikincisini tapıyorum. Taptım yani, aldım. Bir iki tane benzin var lan burada. Benim üç tane benzinim var.
Götür. Mən də maşında axtaracağam yavaş-yavaş əzizlər. Hop, al. Buradan hoppa, qəşəng.
Ben biliyorum harda araba var.
Hardadır?
Seni oraya aparayım mı?
Amma mən də bilim. Oha, dördüncü bombanı da tapdım.
Yani.
Aha, adam var.
Adam mı var?
Gəldim, gəldim.
Ben burada loot yapıyorum. Lootum yok.
Birdən pro ola bilər, onun üçün gəldim ha.
Senin yanında adam var. Benim mi?
Hə, sənin yanındadır.
Benim yanımda adam yok ki.
Yox, qabaqda səsini gətirdirdim. Yerini bilirəm. Gəl dalımca. Əziz gedirik. Qoy baxım buradan.
Gedək görək nə var.
Gəl, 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 gəl. Diqqətli.
Dikkat edin.
Yuxarı, mən yuxarı baxıram.
O sis bombası tapdım.
Yuxarıda adam yoxdur. Mən getdim dördüncü bombanı tapdım. Sonra da
Adam de.
hanı?
Produ. Onu ben öldüreceğim. Botmuş lan. Sen de bir kardeşim. Aa, adam tekmiş.
Hə də təşdi.
Adam tekmiş, tamam.
Qoy mən də bir şey saxlayıram məsələn.
Ya da dostudur. Ham.
Bunda da çox bir şey yoxdur.
Evet, kardeşi var. Adam arkamda arkamda beni vuruyor.
Hanı?
İşte.
Uy,
Düşürdüm.
can yoxdur.
He, evet.
Verərsən.
Onu öldürsen kaçmasın.
Yaxşı. Onsuz sənə kill gələcək.
Yok, sen öldürme ha. Sana gelecek.
Mənə gəlməyəcək Quran. Dur gəlmədi. Sən öl.
He, benim.
Sənə kill gəldi. Uy, nə qəşəng bombanı tapdım. Aa, sənin köynəyindən.
Ayda bana bir şey versene.
Köynək.
Beni de bir şey sakla lan.
<laughs> Uy.
Ben seninle oynamıyorum.
Mən yaxşı.
Her şeyimi alıyorsun. Loot'a bile koymam.
Canımı doldurum.
Ben bu evlerden biraz loot yapayım, geliyorum.
Mən 5-ci bombanı tapdım.
Uf, çok iyi bir silah taptım. Çok iyi bir silah taptım.
Elə bildim sən şey yardım istəyirsən. Oradan xərcləmə elə bildim.
Gedim mən də bir dənə 5-ci bombanı götürüm, sonra da maşın axtaracağım. Ya da maşın.
Bomba taptım. 3. bomba.
Hı?
Senden 6.
Bəl.
bomba.
Yo, 5-ci. Bəlkə sən mənə hamısını versən, biz yığaq. Hə?
Bomba koleksiyonu mu düzelteceksin?
Uy, da. Buna bax.
Scar'ı bana versene. Karşılığında hangi silah istiyorsun? Lütfen Scar'ı bana ver de. AK'ni vereyim mi? Bomba da vereyim. 4 tane bomba ister misin?
AKM məndə var. AKM ancaq, AKM ancaq sənə verə bilərəm.
Bunu mu istiyorsun? Hangisini istiyorsun? Bunu mu?
Sənə baxım, tüfənglərinə baxım.
Hangisini istiyorsun?
Hələ bas. Ah.
Dürbün.
Hə, bir dənə bunu istəyirəm.
Yaxşı gəl.
Mən də sənin qarşına pompalı verəcəm.
Pompalı yok, Scar. Scar'ını ver.
Niyə?
Scar ver. Lütfen Scar'ı versene, gel. Gel bunu. AKM'ni attım gitti. Al.
Ay! Uy da. Qaç, qaç, qaç. <laughs> Yaxşı. Of.
Adam, adam, adam.
Həqiqətən mən canımı doldururum.
Allah hakkı.
Bax.
Benim canım yoktu. Hardan vurur?
Can verim sən.
Hadi buradaymış, boş ver.
Doldu məndə.
İstenmiş. Uf, çok güzel silah var burada.
Kor qəşəngdir, əla.
Lütfen Scar bana ver.
Skar şey, nə var ki, sən də AKM qəşəngdir.
Tamam, ben seninle oynamıyorum.
Uy, köynəyə bax.
Ben çıktım. Çıkayım mı maçtan?
Adam var. Sən onu öldür.
Diye kabakta.
Hə, adam bir dənəsi də.
Bize düştü. Onu da ben öldüreceğim.
Ayda hər şeyi sən öldürsən.
Çünkü sen bana Scar'ını vermiyorsun.
Yo, dünən də mənə heç nə qoymadın. Dedin ki, hər şeyi mən
Sen botsun ondan.
Ayda mən də öldürməliyəm Azər. Mən də yaxşı oynayıram.
Sen bir botsun.
Nə? Sən bilirsən mən nə yaxşı oynayıram?
Bilinir öyle. Ne kadar kilim var? Ne kadar kilim var dedim.
3 dənə.
3 tane mi?
Hı.
3. İnandım da senin kiline.
Görəsən neçə dənə?
3 tane. Aç kalbini lan. Sende 3 tane kil hardan olacak?
Nə dedin mənə? Bu Scar istəyirsən?
Evet.
Onda güzel. Çünki mənə o söz demədim.
Git lan. Ben oyunda maçtan çıktım, sağ ol.
Bax. Oo, sən çox yaxşı.
Scar ver ya da çıkarım. Bak seyirciler de görüyor. Maçtan çık yazılıp.
Adam var.
Haber bibisi. Korkaksan, vallahi diyorum korkaksan. Öldüm lan, beni yardım yap.
Yaxşı, yaxşı, gəldim, gəldim. Gəl buraya.
Gelme gelme. Ben senden küstüm.
Gələcəm, gələcəm, gələcəm.
Ne ol? Gelme gelme. Bana ne?
Gəl, skara verəcəm.
He sen verirsin. Sen bana sıkar mı vereceksin?
Gəl.
Sen bana sıkar mı vereceksin doğrudan?
Gəl bura, dayan ki.
Skarı vereceksense dayanırım.
Uduzma. Yaxşı, gəl.
Vallahi. Vallahi de.
Dayan.
Vallahi de. Vallahi de.
Oh, Azər, yaxşı da.
Vallahi verecek misin?
Mərmisini qutarınca verəcəm. Mərmilərini də verəcəm, yaxşı. Mərmiləri taparsan da sonra.
Öleceğim. Skarı verir misin?
Haydi gəl.
Verir misin Skarı? Yoksa ölürüm.
Gəl.
Skarı verecek misin?
Haydi nə olar da yaxşı.
Skarı verecek misin? Hayır mı? Tamam, bunu sen istedin. Ben de maçtan çıktım. Sağ ol, sen kendin görelim ne yapacaksın. Ben maçtan çıktım. Kime yardım yapıyorsun lan? Sağ ol bibisi. Ben oyundan çıktım. Öleceğim öleceğim. Ne kadar? İstersen bombayla öldür. Vallahi bak istersen.
Yaxşı da.
Tamam arkadaşlar, bunu da atalım biz. Bir videomuzun da sonuna geldik. Videoya like atıp abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Hoşçakalın.